Şiddet iki türlüsü var. Birisi fiziksel, bir psikolojik olarak değişiyor. Fiziksel olarak zaten Türkiye'de birçok kadında <laughs> uygulamalı olarak çok gördük. Psikolojik şiddet de duygusal olarak bir insanı yıpratma, duygusal olarak işte aşağı çekme, yani ekarte etme diyebilirim.
Herkese yönelik şiddet, hayvana, insana, canlıya, hatta bitkiye, hatta ağaçlara da yönelik bir şiddet benim tanımımda. Canlıya zarar vermek benim için. O sadece bedensel olarak da değil, fiziksel olarak da değil, ruhsal olarak da zarar vermek benim için bu şiddet.
Yani kadınlar olarak duygusal ve fiziksel şiddete zaten maruz kalıyoruz. Hani şu geçenlerde yaşadığımız olay, hani sadece sokağa çıkan bir adamın sadece kadın olduğu için o insanı güçsüz görüp onu öldürdüğünü açıkça söyleyebildiği bir yerde yaşıyoruz biz. O yüzden fiziksel şiddet, ki bu İstanbul'un ortasında bir yerde oluyor diye biliyorum. O yüzden fiziksel şiddetten bahsetmeme gerek bile yok sanırım. Bu çok büyük bir oranda ve düzeyde ve üzücü ve hiçbir şekilde ilerleme kaydedemediğimizi düşünüyorum. Onun dışında duygusal ve fikirlerimize olan şiddet de bence çok ileri bir seviyede. Yani sürekli olarak insanların, daha doğrusu kadınların vücuduyla ilgili, kadınların düşünceleriyle ilgili herkesin söyleyecek şeyleri var. Ve bu üzücü bir durum bence. En basitinden vücudumuzla ilgili bile söz sahibi biz değiliz. Ve çok fazla şeyle alakalı söz sahibi biz değiliz. Hani kendi hayatımızda sadece kadın olduğumuz için bize yüklenen sıfatlar yüzünden çok fazla şeyin söz hakkı bizde değil. Bu bayağı üzücü ve baskı oluşturuyor insan üzerinde.
Çok kadına karşı, çocuklara karşı, hayvanlara karşı. Psikolojik şiddet de var ama daha çok fiziksel. Daha çok fiziksel şiddet görüyorum.
Yani bizim ülkemiz bazında bu kadar çok artması beni çok üzüyor. Hatta çok güvensiz hissediyorum sokakta yürürken. Yani daha çok yakın bir zamanda sırf kadın olduğu için, sırf savunmasız olduğu için bir kılıçla öldürülebiliyor kadın sokakta ve biz şans eseri yaşadığımızı düşünüyoruz. Yani o kadın biz de olabilirdik. Çünkü onun sadece kadın olması olduğu için öldürüldü. Biz de bir kadınız ve öldürebiliyoruz.
Ya erkekler de şiddete maruz kalıyor. Ben onu da düşünüyorum şahsen ama en çok kadınlar tabii ki de Türkiye'de görüyor. Bizim ülkemizdeki sorun şu, ne yazık ki şiddet bu aile içerisinde olsun, dışarıda olsun kadının bastırılıp susturulduğu bir durum olarak ortaya çıkıyor. Yani bu aile içerisinde kalsın, sus konuşma diye genelde kadınların bastırıldığını düşünüyorum. Öyle de oluyor.
Açıkçası erkekler üzerine de toplumsal baskının olduğunu düşünüyorum yani. Mesela yok işte erkek ağlamaz, duygularını belli etmez. Bunlar da çok üzücü şeyler. Ben iki cinsiyete de baskı duygusal olarak yapıldığını hissediyorum. Fakat işte kadınların öldürülmesindeki oranlar bir tık ortada olduğu için aslında biz kadınlara pozitif ayrımcılığı yapıyoruz. Yapamıyoruz da hani yapmamız gerekiyor. Ya dediğim gibi ben iki cinsiyete de duygusal şiddete çok karşıyım. Fizikseli önleyemiyoruz. Bu çok üzücü.
Devlet bence belirli yeterli önlemleri almıyor. Görüyorsunuz çoğu zaman tacizleri, tecavüzcüleri salmaya çalışıyorlar zaten. Ya, bilmiyorum, daha sıkı önlemler almaları gerekiyor bence.
Şiddet bu kadar artıyorken İstanbul Sözleşmesi'nin kaldırılması yanlış bence.
Benim bildiğim kadarıyla o sözleşmede insanın ne olursa olsun sadece insan olduğu için nereye ait olursa olsun kadın, erkek, çocuk, LGBT bireyi o ya da değil yani bunların dışında hepsinin dışında sadece insan olduğu için saygı gösterilmesi ve korunması aslında buydu yani. Tabii ki de kaldırılması saçmalık. Bununla ilgili ne diyebilirim bilmiyorum. Zaten çok fazla tepki gösteriyoruz ama hiçbir fikrim yok ilerleyen zamanda ne olacak. Kaldırıldığında çok üzülmüştüm açıkçası ve dedim ki yani bizi koruyacak artık hiçbir şey kalmıyor yani.
Genç kadın olarak güvende hissediyor musun kendini?
Hayır, asla.
Çoğu zaman hissetmiyorum.
Hı. Sen bir genç kadın olarak kendini güvende hissedebiliyor musun peki?
Hayır. Yani geçen bir mimar sırf kadın olduğu için öldürüldü, bunu da gördük. Yani sırf kadın olduğum için bile yolda giderken öldürülebilirim. Nasıl güvende hissedebilirim ki?
Tabii ki korkutuyor. Ben de bir kadınım sonuçta. Üniversite öğrencisiyim. Yalnız başıma yaşıyorum burada ailemden uzakta. Hem kendi adıma hem çevremdeki insanlar adına çok korkutucu bir şey bence.
Güvende olduğumuzu da düşünmüyorum.
Ya sözleşme <clears throat> evet güzel bir şeydi. Keşke kalabilseydik, o sözleşmeyi feshetmeseydik ama o sözleşme de kadınların hayatını kurtarmıyordu maalesef. Sadece sözleşmeyle değil, yazılı şeylerle değil, artık faaliyete geçilecek bir şeyler yapılması gerektiğini düşünüyorum. Yani bu zihniyet de değişmediği sürece yok kızın o saatte dışarıda ne işi varmış, yok o eteği giymeseymiş gibi zihniyet ve sorular değişmediği sürece bir şeyin değişeceğini düşünmüyorum. Yani bugünden de beklentim maalesef o kadar az ki yani bu kadın olayları, şiddeti sadece kadın değil artık çocuğa da yönelik yani devam ediyor. Bir beklentim azalıyor. Keşke büyük büyük umutlarım olsaydı, beklentilerim olsaydı ama maalesef Bu yaşananlar bütün beklentilerimi azaltıyor.
Konuşulmayan şeylerin konuşulması her zamanki gibi. Yani bunu yapmamız bile çok önemli bir şey bence. Sadece gün yüzüne çıkmasını istiyorum. Zaten herkes zaten bildiğini savunuyor çok fazla şeyi ama bence hepimiz bilmiyoruz. Günlük hayatta da hepimizin yaptığı hatalar var. O yüzden bunlara farkındalık şey yapılmasını istiyorum.
Aslında herkesin talep ettiği gibi şeylerim var benim de. Ne bileyim mesela <laughs> artık bunun için çok geç ama hani İstanbul Sözleşmesi'nin kabul edilmesi gibi. Daha çok yaptırımlar uygulanması gibi bu şiddet konusunda. Bunlar yani umarım olur, umarım görürüz bunları.
Yani artık yaşayabilmek, hani sadece yaşayabilmek artık psikolojik şeyi de geçtik, taciz de geçtik. Sadece yaşayabilmek istiyoruz biz.
25 Kasım bence kadına şiddeti önlemek için kadınların toplanması gayet güzel bir etkinlik. Daha fazla farkındalık yaşatmak, daha fazla farkındalık oluşturmak için destekliyorum.